Herkese merhaba, Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün sizlere Aqua Development satış ofisinden sesleniyoruz. Arjan bölgesinde harika bir projeleri var. The Central Downtown projesi. Görmüş olduğunuz gibi Dubai haritası, Palm Jumeirah adası burada, Marina burada. Şu bölge GVC bölgesi, bu bölgede Arjan bölgesi. Proje şu görmüş olduğunuz gibi Arjan'ın tam orta lokasyonunda, kalbinde diyebiliriz. Projemizde zemin kat, dışarıda dükkanlar var ve iki kat podyum var. Projenin tüm etrafında görmüş olduğunuz gibi yürüyüş yolları mevcut. İçeride havuzu mevcut ve dışarıda yine sosyal alanları ve basketbol kortu, tenis kortu, satranç alanları. Burada organik sebze ve meyvelerin yetişeceği organik botanik bahçeleri mevcut. İçeride yine yürüyüş alanları mevcut ve güneşlenme alanları mevcut. Projemizde stüdyo, bir oda, iki oda ve üç oda daireler mevcut. Stüdyolar fiyat olarak 700 bin dirhemden başlıyor bu projede. 1 artı 1'ler 1 milyon dirhemden başlıyor. 2 artı 1'ler 1,5 milyon dirhemden başlıyor. 3 artı 1'ler de 2,4 milyon dirhemden başlıyor. 2 oda ve 3 oda seçeneklerde post handover dediğimiz taksiti teslimden sonra devam ettirebiliyoruz. 2 oda ve 3 oda daire alırsak bu projede. Nasıl devam ettiriyoruz? %64 teslime kadar ödüyoruz. %36 teslimden sonra 3 yıl boyunca her ay %1 olarak ödüyoruz. Stüdyo ve bir odalarda post handover dediğimiz sistem yok. Yani 2 oda ve 3 oda buradan alırsanız 6 yıl taksitle ödeme yapabiliyorsunuz. Stüdyo ve bir oda alırsak sadece 3 yıl teslim bitene kadar ödeme yapabiliyoruz. Teslim bitene kadar %20'yi peşin verdik. Her ay %1 ödüyoruz. Sadece bir sene sonra bir %10'luk balon ödememiz var. %64'ü tamamlıyoruz teslime kadar. Teslimde de %36'yı ödeyip dairemizi satın alabiliyoruz. Bu projeden daire almak isterseniz, The Central Downtown projesinden yatırım yapmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.